Hatırladın mı beni?
Ödümü patlattın.
Ne yapabilirim? Ben korkunç biriyim. Nasıl gidiyor bakalım? Değerli bir şey var mı? Çabuk söyle bana, şaşırt beni hadi.
Pek fazla bir şey yok. Annenin bir yüzüğü var ama en fazla 2 karat.
Tamam. Başka neleri var peki?
Söyledik işte, fazla bir şeyleri yok. Onlar için sadece birbirleri var.
Aa, şimdi ağlatacaksın beni.
Neden başka bir yeri denemiyoruz ki?
Çünkü seni seviyorlar, sana güveniyorlar. Ha, bir dakika, bir dakika. Yoksa sen de onları mı seviyorsun? Hadi Margalo, yemem ben bunları, bırak bu ayakları.
Şimdiye kadar kimse beni evine davet etmemişti.
Nankör. Zavallı öksüz kuşu kim buldu? Onu çöplükten kim kurtardı? Yiyeceğini onunla kim paylaştı? Kim ona bir meslek öğretti? Kim?
Sen öğrettin.
Ben öğrettim tabii. O zaman kendine gel ve düzgün uç. Sakın unutayım deme. Sen bu iş için buradasın. Bir daha dalga geçtiğini görmeyeyim.
Hiç de öyle değil. Ben işle eğlenceyi birbirine karıştırmam.